Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 10-16 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş İkizler Burcu'ndaki yolculuğunu devam ettiriyor. Birçok gezegen zaten İkizler Burcu'nda oldukça hareketli bir haftayı bize müjdeliyor. Pazartesi günü itibariyle Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu iki gün sosyal çevreniz hareketlenebilir. Dış dünyadaki etkinlikleriniz, grup etkinlikleriniz olabilir. Bazı ekip faaliyetleriniz olabilir. İş ve kariyerle ilgili çalışmalarınızda da biraz öne çıkabilirsiniz. Özellikle kalabalıklar içerisinde dikkat çekebileceğiniz zamanlar. Bununla birlikte Güneş-Satürn karesi de hafta başı aktifleşecek. Genel itibariyle sorumluluklarımızla, görevlerimizle bizi biraz daha yüzleştirir bu durum. Özellikle bazı konularda kendinizi biraz engellenmiş, kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Seyahatleriniz olabilir, buralarda bazı zorluklar olabilir. Bununla birlikte işte akrabalar, sizin ya da eşinizin yakınları ve benzeri alanlarla ilgili konularınız gündemde olabilir. Yapılması gereken işler, konuşmalar, görüşmeler, yazışmalar biraz hafta sonu, özellikle hafta başından itibaren sizin için ön planda olabilir. Ve çarşamba günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Cuma akşamına kadar olan süreç içerisinde biraz daha kendinize zaman ayırmanız, sakin geçirmeniz, dinlenmeniz, bazı hazırlıklar yapmanız mümkün görünüyor. Sağlık konularınız, kontrolleriniz ve benzeri işleriniz de olabilir. Hafta sonu Ay terazide olacak. Bayrama Ay terazide gireceğiz. Duygusal enerjiniz artacak, dikkat çekeceksiniz. Sosyal enerjiler de sizi biraz daha girdiğiniz alanlarda ön plana alabilir. Toplum içerisinde, ailevi alanda daha fazla dikkat çekebilirsiniz. Şimdiden de bayramınızı kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Gezegeniniz Venüs İkizler Burcu'nda Merkür'le birleşecek. Hafta sonu özellikle pazar günü kavuşum gerçekleşecek ve Balık burcundaki Neptün'le de kare açı yapacak. Bu sizin yaratıcılığınızı, duygusal enerjinizi, sezgilerinizi çok yükseltebilir. Ancak parasal konularda biraz bütçenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Genel olarak beklenmedik harcamalarınız olabilir. Beklediğiniz yerlerde para beklediğiniz alanlarda mesela biraz gecikmeler olabilir. Seyahatlerde bazı karışıklıklar olabilir. Örneğin bir şeyleri unutmamaya dikkat edin, rezervasyonlara dikkat edin. Konuşmalarınızda işte yanlış anlaşılmalar, yanlış bilgiler, hatta bazen dedikodular falan böyle kafa karıştırıcı konular olabilir. Bunların da çok fazla takılmamaya, her şeye, her duyduğunuza da inanmamaya çalışın sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.